Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Nioh ikide küçük bir rehber çekeceğiz. Bu rehber ne ile ilgili biliyor musunuz? Kulübemizle ilgili. Kulübemizde neler yapabiliyoruz? Gizli saklı yeteneklerimizi artırabilecek gizli bir şeyler var mı? Ona bakacağız. Şimdi kulübemiz nerede? Kulübemiz başlangıç noktasındaki menü altında Hut dediği kulübemiz oluyor. Ve oraya bastığımızda birkaç tane seçenek çıkıyor. Bu seçeneklerin birçoğu ya da birkaç tanesi ilk oynayışınızda olmayabilir. Oyunu bir kere bitirdikten sonra açılan burada bazı özellikler var. Ee, o yüzden hani ilk oynayışta veyahut da ilk oyunun başlarında birkaç tanesi aktif değilse buna üzülmeyin. Sonra bunlar açılacak. Şimdi şuradan başlayalım. Bu tamamen görünüşümüzle ilgili olan bir e, bölüm. Şuraya bastığımız zaman karakterimizin görünümü değiştirebiliyoruz. İki opsiyonum var. Bir tanesi karakterimi baştan yapabiliyorum. Bu hatırlarsanız oyuna başlamadan önce karakterimi yaptığım yer. Bununla ilgili olarak zaten çok detaylı bir videomuz var. Ee, merak ediyorsanız neler yapabiliyorsunuz diye onu açıp bakabilirsiniz. Aşağıda linkini de e, koymaya çalışacağım ve hatta video içerisinde sağ üst bölümde şeylere linki çıkabilir. Ee, bu kısımda bu kadar işte temel görüşümü, görünümü değiştirebiliyorum, yüzümü değiştirebiliyorum, saç rengimi değiştirebiliyorum. Bayağı detaylı ve güzel bir e, karakter yaratma menüsü. Epey detaylı yaptık. Yani oyunu e, oyuna girdikten sonra karakterinizi değiştirmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. İkinci opsiyonda e, e, komple değişiklik yapmak karakterimde. Yani e, burada ilk etapta şu opsiyon çıkıyor. Mesela Nioh bir oynadıysanız e, William oradaki karakterim çıkıyor. E, daha değişik karakterleri de siz kendiniz mesela bir ninja şeklinde dönebiliyorum veyahut da e, kötü kadın yerine e, e, karakterimi değiştirebiliyorum. Bunları da nereden alıyorum onu da göstereyim size. E, buradan çıkıyoruz tekrardan. E, saklı çay evine geliyoruz. Hidden Tea House'a. Ve burada yeterince puanınız varsa şurada trade dediği e, alım satım yaptığımız yere geliyoruz. Ve şurada e, transformation e, sekmesine gelip burada paramız varsa mesela bu iki binmiş, üç bin puanmış, iki bin beş yüz puanmış. Bütün bu karakterleri alabiliyorsunuz ve oyunda bu karakterler yerine siz oynayabiliyorsunuz. Ee, onlar da buradan alıyor. Yani buradan satın aldım. O şurada on binlik bir şey varmış. Maşallah. Peki, e, buradan aldığınızı otomatikman kulübemizdeki şu alana gelip buradaki değişiklik yerinden yapabiliyorsunuz. İkinci kulübemizdeki önemli olaylardan bir tanesi depom var bir tane. Oyunda biliyorsunuz birçok eşyamız birikiyor. İnanılmaz çok oluyor ve, e, üzerimde taşıyabileceğim eşya sayısı bazen inanılmaz artıyor ve daha fazla yer taşıyamıyorum üstümdekileri. O zaman onları gelip buradaki, e, depoma koyabiliyorum. Şu anda bunlar depomdaki eşyalar. Bunları buraya atmışım ben. Fazla gelmiş. İleride bunları alıp, e, satabilirim de. E, her türlü eşyamı buraya koyabiliyorum. Gördüğünüz gibi zırhlarımı, silahlarımı, hatta hatta, e, ruh merkezlerimi de buraya, e, koyabiliyorum. E, onun dışında diyelim ki buradan bir şeyi tekrar geri almak istiyorum. E, mesela ne yapalım? Şuradan, e, şunu geri almak istiyorsam, e, hatta şöyle yapabiliyorum. O da güzel bir özellik. Burada küçük bitiyor. Birkaç şeyi aynı anda geri almak istiyorsam üçgen tuşuna ba-, basıyorum eğer PlayStation'da oynuyorsam. Üçgen tuşuna basınca küçük bir tık atıyor buraya. Mesela bunu geri almak istiyorum. Bunu geri almak istiyorum ve şunu, kılıcı geri almak istiyorum. Ee, üçünü geri almak istiyorsam üçünü seçip, e, X'e basarsam bana soruyor. Bunları geri almak istiyor musun diyor. Şurada move to item box. Evet, bunları hepsini benim, e, üzerime al diyorum. Ve bum, bunlar gitmiş oluyor. Diyelim ki, e, tek bir şey almak istiyorum. Onu da şöyle yapıyorum. Mesela şurada şu Udoto var. Bunu almak istiyorum. Sadece kareye basarak, e, bum, bunu ve gönder diyorum ve gidiyor. Şimdi tam tersini de yapabiliyorum. Diyelim ki, e, bunu da iki şekilde yapabilirim. Bir tanesi burada. E, ma-, e, kumandamın L üç tuşuna basarsam sağ üst köşede görüyorsunuz. Şu anda depomdayım. Storehouse dediği. L üçe bastığımda item box, e, benim, e, Eşya kutum çıkıyor. Ve burada mesela bu Udoto'yu almıştım. Onu tekrar mesela geri göndermek istiyorsam yine aynı şekilde ya üçgen seçerek gönderebilirim ya da e, bunu mesela kareye basarak hop pat diye gitti zaten. Bunu da mesela şeyi gönderelim. Bir dakika, bu güzel bir kılıçmış. Mesela şunları hepsini seçip e, kareye basarak evet hepsini gönder diyorum. Ya da sadece şurada şunu seçelim. Kareye basarak göndererek e, bu benim depoma girmiş oluyor. E, güzel bir fonksiyon. İleride çünkü inanılmaz çok eşyanız oluyor. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. E, bunları satabiliyorsunuz biliyorsunuz. Malzeme olarak e, parçalayabiliyorsunuz. O yüzden elinizde tutmak istiyorsanız bir göreve çıkmadan önce kullanmadıklarınızı buraya atabilirsiniz. Gelelim e, ekipman setlerini kaydetme butonuna. O da şu oluyor. E, Manage Equipment Sets. Buna bastığım zaman e, bir set yaptığım zaman bunlar benim silahlarım olabilir. Yakın mesafe silahlarım, uzun mesafe silahlarım, tüfeklerim, e, zırhım, e, üzerinde koyduğum aksesuarlarım vesaireler. Hatta kısa yol tuşları bile buna dahil olabilir. E, ve tabii ki benim e, koruyucu meleğim ve e, yokai yeteneklerim. Bunların hepsini kaydedebiliyorum buraya. üç tane olarak kaydedebiliyorum. Mesela burada bir setim var benim. Bunu Amrita için yapmışım. Hatta ismini de değiştirmişim. Amrita. Amrita toplamak için e, yola çıkacaksam bu setimi kullanıyorum. Hatta kafamda şu anda Kodama, e, Kodama miğferim var. O inanılmaz çok Amrita topluyor. E, bu sete geçiyorum. Ama diyelim ki e, çok güzel bir Odachi setim var. Mesela aşağıdaki bu. Bunu kullanmak istiyorsam da setler arasında hızlı geçiş yapmak için kullanabileceğim güzel bir yer. Mesela buna geldim. Odachi setimi kullanmak istiyorum. Bastım. Değişmek istiyor musun? Evet. Bastım ve Odachi setim geldi. Diyelim ki tekrar Amrita setime geçmek istedim. Bastım ve geçtim. Yani bir göreve çıkmadan buradan setlerimi seçip o göreve gidebilirim. Ee, bu setlere yaparken aklımız karışmaması için de e, ismini değiştirebiliyoruz. Bunun için e, R üçe basıyoruz e, kumandamda. Şey çıkıyor. Mesela buna ne diyelim? E, şöyle yapalım. Silelim bunu. Bu da Anima setim olsun.
Daha hızlı animamı geri getiren özelliklerle dolu bu setim. Anima desek yeterli ve kaydettik. Şimdi anima ihtiyacım varsa bu setimi kullanıyorum. Amrita toplamak istiyorsam bu setimi, Odachi yapacaksam bu setimi ve hatta iki tane e, karakter inşaatı yapıyorsunuz. E, bir tanesinde işte Odachi kullanıyorsunuz. Diğerinde e, Kusarigama kullanıyorsunuz ve hatta balta kullanıyorsunuz. İşte onları yapılandırıp buraya kaybetmemek için hangisi daha iyi, hangisiyle daha iyi oynuyorum. Buraya bunları kaydedebilirsiniz. Göreve çıkmadan önce de istediğinizi seçip öyle devam edebilirsiniz. Biz şimdi zaten Amrita'yı kullanıyorduk. Bunu seçelim ve buradan çıkalım. Ee, sonra bu ilk oynayışınızda olmayabilir. Builds'ler var. Bunlar da karakter inşaatları. Bu da aslında şuna benziyor. Fakat bunda ilave olarak e, şeylerimi de alıyor. Karakter setlerimi de alıyor. Yani diyelim ki işte sol, sol tarafta görüyorsunuz gücüm, strength'im, kalbim vesaire, onları doksan dokuza kadar çıkartmışım. Fakat bambaşka bir set yapmak istiyorum. Diyelim ki e, hatta var benim galiba bir tane. İşte burada çift balta ve e, e, çift baltayla Switch Glaive'i kullanıyorum. E, bunun için şu seti yapmışım. Ve oyun esnasında bu iki set arasında geçiş yapacağım. Ama burada önemli olan sadece üzerimdeki eşyalar, silahlar, e, kullandığım e, koruyucu meleğim ve yokai yetenekleri değil. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi komple mesela Switch Glaive kullanacaksam, e, çap, e, işte baltaları kullanacaksam Magic'im e, çok kuvvetli olması gerekiyor. Magic doksan dokuz dikkat edersiniz. Sol tarafta Skill'im doksan dokuz. Yani şu setimden, Odachi setinden burada can, e, kalbe ve e, güce doksan dokuz vermişim. E, tamamen farklı bir set. E, diyelim ki bu sete geri dönmek istiyorsam yalnız şöyle bir e, handikapı var. Bastığım zaman ve evet buna geçmek istiyorum dediğin zaman mutlaka e, rekarnasyon kitabınız olması lazım. Yani bunu istediğin gibi yüz defa oradan buraya oradan buraya geçiş yapamıyorsunuz. Elinizdeki rekarnasyon kitabı kadar geçiş yapabiliyorsunuz. Rekarnasyon kitabı da biliyorsunuz. Ee, şurada benim elimde kaç tane kalmış ona da bir bakalım. Ee, işte burada Book of Reincarnation e, altı tane kalmış. Demek ki altı kere geçiş yaptım mı daha fazla geçiş yapamıyorum. Yeni rekarnasyon kitabı bulmak zorundayım. Yani dikkatlice e, kullanmamız gereken bir e, bölüm. Ee, burada başka söylenecek bir şey yok. Yani burada yirmi tane seti böyle koyabilirsiniz. Ben e, iki tane set yapmışım şu anda. E, ama böyle bir sürü setler yapabilirsiniz. Değişik değişik karakterlerinizi inşasında e, bu da faydalı olabiliyor. Sonra gelelim e, illüstrasyon bölümümüze. Burada bu sadece görsel bir şey. E, burada karşılaştığımız bütün yokaileri görebiliyorsunuz. Hatta ekranı full açıp yaklaşıp çıkıp ne kadar çirkin olduklarını, <laughs> ne kadar korkunç olduklarını buradan bakabilirsiniz. Burada bilgiler veriyor. Bu bilgiler e, bunları birkaç kere öldürdükten sonra yavaş yavaş açılıyor. Mesela bazı ilk öldürdüğünüzde ana bilgi geliyor ama daha sonra e, daha detaylı bilgiler sonra geliyor. Tabii bu yokailer işte bölüm sonu canavarlarına kadar gidiyor. Mesela başka bölüm sonu canavarı var mı? Bakayım. Bunlar genel hep karşılaştıklarımız. Ee, bölüm sonu canavarı var mı acaba bakalım. Olması lazım. Bıp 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 bıp. Bunlar halen şeyler. İşte bölüm sonu canavarlarına geldik. Gozi, evet, bu ilklerden bir tanesiydi galiba, değil mi? Evet, bölüm sonu canavarları böyle geliyor. Ee, bunlar hakkında bilgi edinebiliyorsunuz burada. Okuyabiliyorsunuz. İşte neye karşı hassas, neye karşı zayıf vesaire. Ee, aynı şekilde kazandığımız bütün e, koruyucu meleklerin hakkında bilgiler burada alıyorsunuz. Görsel ve az bir tarihçesi hakkında bilgiler alabiliyorsunuz. Aynı şekilde gelip güzel bir fotoğraf çekmek isterseniz şöyle veyahut uzaktan ayarlayıp bakabiliyorsunuz. Bu tamamen görsel bir şey. Aynı şekilde tüm karakterlerle ilgili olarak karşılaştığım oyun boyunca tüm karakterlerle ilgili olarak detaylı bilgiler ve hikayenin akışına göre hikaye nasıl değişiyorsa onunla ilgili bilgileri buradan görebiliyorsunuz. Yine güzel bir fotoğraf yapmak isterseniz şöyle yapabiliyorsunuz bunları. Ee, tatlı küçük detaylar. En sonunda bu bölümde e, videolarımız var. Her bölümün, her haritanın e, açtığımız videoları buradan tekrardan izlemek istiyorsanız gelip bakabiliyorsunuz. Ee, evet, burası video kısmı. Tamamen görsel amaçlı şeyler. Ee, burası enteresan. Hmm, kulübemin e, tekrardan de, tasarlamayla ilgili. Ee, ilk etapta şey yapabiliyorum. Ee, koruyucu meleklerimi, bulduğum koruyucu meleklerini değiştirebiliyorum. Yanımda tamamen yine görsel bir şey bu. Ee, mesela benim şu anki kullandığım hangisi bu? Bu mesela yanımda kalsın. Şu an o geldi yanıma. Ee, onun dışında duvara yazı asabiliyorum. İşte şurada gördüğünüz şu yazılar. Bunları, bu da tamamen görsel. Bundan birkaç tane asabiliyorsunuz. Ben bir tane almışım şimdilik. Fakat bunları yine nereden alıyoruz? Tekrar e, gidiyoruz çay evine. Ve burada yine buradaki e, dükkandan, trade denen yerden gelip e, neredeydi onlar? Şurada. Buradan istediğimizi alabiliyoruz. E, bin e, puana ihtiyacım varmış bunları almak için. Benim şu anda yok. Ama buradan alıp beğendiğinizi gelip kulübenize asabiliyorsunuz.
死に急がぬ。
Yani kısaca aslında evimizi güzelleştiriyoruz, dekore ediyoruz. Ee, sonra burada e, bu enteresan. Bu çünkü karakterimin e, yeteneklerini artıracak, bazı yetenekleri artırabilen bir yer. Bunlar e, çaydanlıklar. Şu çay koyduğumuz kaplar. Ee, burada bu çay kaplarını nasıl elde ediyorum? Oyun içerisinde bunları kazanabiliyorum. Düşmanlardan düşüyor. Bölümü bitirdikten sonra elde edebiliyorum bu kapları. Ve bu kaplar bana değişik yetenekler veriyor. Fakat bu kapları buraya hemen gelip koyamıyorum. Bunun için de yine e, şurada çay evine gitmemiz gerekiyor. Saklı çay evine. Bunun içerisinde şeye gelmemiz lazım. Ee,
我人は歓迎するぞ。
şu en alttaki e, çay e, çaydanlığı önce tanıtması lazım.
我、わしが見定めてし。
Tanıması lazım. Ona veriyoruz bu şekilde. O bakınıyor yeni bulduğum çaydanlığı ve bunun yeteneğini söylüyor bana. Bayağı inceliyor. Bayağı detaylı bakıyor. Sonra diyor ki bunun işte Resplendent gücü çok kuvvetli diyor.
これは実に 見事よ。
Ve o da bana değişik yetenekler verebiliyor. İşte Splendors diyor iki yüz elli, Simplicity otuz vesaire.
我、わしが見定め
Bulduğum hepsini tek tek burada tanıtıyorum. Bunları hızlıca geçebiliriz. İşte iki tane varmış zaten bulduğum yeni. Bunları koyuyor. Ee, üç tane ana yetenek var. Splendors, Simplicity ve Eccentricity diye. Ee, bunlar da doğru bir şekilde kulübeme koyarsam bana geri dönüşü oluyor.
いずれまた来るがよい。
Şu şekilde aslında tam bir e, ekstra güç veya yetenek olarak değil de şu aşağıda gördüğünüz gibi e, şans, e, Kazandığım para yüzde iki artıyor. Sol aşağıya bakarsanız. Şansım e, artı elli dokuz artıyor. E, ve başka e, çaydanlık bulma veyahut da çay kabı bulma şeyim yüzde sıfır artıyor. Ve bunları değişik şekillerde yerleştirerek mesela paraya ihtiyacım var diyelim. O zaman şey yapabilirim. Şuradan mesela parayı en yüksek yapan yüzde on dört. Şu şekilde yerleştirirsem elimdeki çaydanlıkları yüzde on dört daha çok para kazanıyorum. Ama diyelim ki ben e, düşmanlardan daha çok değişik değişik e, eşyalar düşsün, az bulunan düş-, eşyalar düşsün. O zaman şansımı arttırmam lazım. O da şu oluyor, yüzde elli dokuz şansımı artırabiliyorum. Ben şu anda mesela şansımı yüksek oynamak istiyorum. yüzde elli dokuz artı elli dokuz puan gayet iyi şans için. Ee, sonra bunu buraya yerleştirdikten sonra şu bir alttakinde görsel anlamda, e, hoşuma gitmiyorsa yerlerini değiştirebiliyorum. Mesela bunun yerine şunu koyabilirim. Kendim de yani bu ayarları yapabilirim. Ben burada o otomatik seçimi şey yapıyorum. Burada da, e, tek tek hangisi ne işe yarıyor, güzel mi değil mi bakıp buradan da seçebiliyorum onları. Ee, yani burası aslında karakterime birkaç puan, değişik puan veriyor. Ee, son olarak bu bölümde kulübemin içindeki görüntüsünü değiştirebiliyorum. Mesela şu kulübeye geçebiliyorum. Burası güzel, ben sevmiyorum bunu. Ee, şöyle samuray kulübem var. Buna geçebiliyorum. Bu fena değil. Arkada katanalarım duruyor. Veyahut da şu anda kullandığım, bunu seviyorum. Güneş giriyor içeri. Aydınlık bir, e, oda. Bu, bunu kullanıyoruz. Bu da tamamen görsel anlamda bir şey. Ee, son olarak şu gelen eşyalar diye bir bölüm var. Bu arada bir gelip buraya bakmak gerekebiliyor. Ee, bunu şöyle anlatayım ben size. Şurada hatırlar mısınız? Eşyalarımız arasında şu vardı. Ee, Jasper'lar vardı. Bu Jasper'ları ne yapıyorduk? Oyun içerisinde zor bir yerde vesaire bir yere koyuyorduk. Multiplayer başka bir, e, oyuncu oyun oynarken orada hatırlarsınız mavi mezarlar var. Bizimkisi de böyle bir mavi mezar olarak onların karşısına çıkıyor. Bizim bu mavi mezarı kullanırsa o kişi, açarsa, yardımcı olarak beni çağırırsa, e, o zaman şuradaki şu kısımda bana değişik puanlar geliyor. Mesela iki yüz seksen beş glory puanı gelmiş. Ama daha da çok kullanıldıkça mesela burada Okacha kapları çıkabiliyor. Veya başka başka böyle hediyeler de alabiliyorum. Ama en çok bu glory, e, Yani benim ünüm, e, ün puanım artıyor. iki yüz seksen beş ün puanı gelmiş. Bu glory puanlarıyla da ne yapıyordum? Onlarla da gidip bu saklı çay evinde ki şu paralarım yerine geçiyor. Bu glory puanları. Onlara da bir bakalım şimdi. Mesela şuraya geldiğim zaman işte demin dört yüz puanım vardı. Şimdi üzerine o diğer puanlar gelerek bin iki yüz doksan yedi puan olmuş. Hatta gelin şuradan bir tane şey alalım. Değişik bir, e, yazı alalım. Şurada ateş yazısı varmış. Hono diye. Bunu alalım ve bunu da evimize koyalım. Öyle bir güzellik yapalım kendimize. Zaten yeni bir şey geldiğini gözük görüyor. Ünlü, ünlem işaretinden onu görebiliyoruz. Ve buraya ikinci yazımı bunu koydum. Tamamen görsel maksatlı küçük bir, e, eğlencelik bir bölüm. Evet, kısacası, e, kulübemizle ilgili olarak yapabileceğimiz her şey bundan ibaret. Diğer bölümlerde yavaş yavaş, e, türbemiz, nalbantımız, dojo, e, gizli çay evinde neler yapabiliyoruz, Torii Gate ve The Interim kısımlarını anlatmaya çalışacağım. E, fakat şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu küçük bilgileri. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. <laughs> Lütfen bir like atmayı ve kanala üye olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.